Ver lan şunu. Var mı lan oyun moyun indiriyorlar yani.
Yok abi.
Yok mu lan şöyle vuruşlu atışlı bir şey? Girmeden idman olurdu. Ne lan bu gerginlik?
Gergin olmayayım mı abi? Adam vurmaya gidiyoruz. Üstelik yabancı da değil.
Böylesi daha zevkli oluyor. Dur. Geldik. Alın arabaları dışarı alın.
Bahar ne olacak?
Pardon, bakar mısınız?
Bir dakika.
İyi günler. Ağırkanlı bir arkadaş. Ben yardımcı olayım mı?
E, şu adresi soracaktım ben.
Oo, geçmişsin ablacığım. Buradan aynen geri, sonra ilk sola.
Öyle mi? Teşekkür ederim.
Ee, varsa bir ıslak mendilinizi alabilir miyim?
Bakayım. Buyurun. Allah Allah. Ne, ne oluyor ya? Aa. Nasıl ya? Hey bir dakika bir dursana ya. Aa.
İki köşeyi de tuttuk. İçeri sokmayacaklar kimseyi.
Bunlar ne?
Çöp poşeti. Ezeli koymak için. Geliyor.
Ben de öbür tarafa geçeyim abi, batırmasınlar.
Sen benle kal. Benle kal sen Tefo. Nasıl bulduk lan biz birbirimizi? Değil mi? Ceket tutuyordum. Kanım. Kardeşim oldun.
Evet abi.
Tefo bu son. Bu benim son kurşunum kardeşim.
Yok abi. Bizim için son kurşun yediğimiz kurşundur.
İyi laf. İyi laf lan. <laughs> Sen ne zaman böyle akıllı oldun lan Tefo? Ha? Bir laflar, bir şekiller falan.
Senden öğrendim ustam.
Onu de bana Tefo. Bana onu de. Hadi bitirelim şu işi.
Ben geldim şimdi, seni bekliyorum.
Ya Ezel, acayip bir şey oldu.
Ne oldu?
Ya yol sormak için durdum, lastiğim patladı. Değiştiriyorlar şimdi. Biraz gecikeceğim ben.
Nasıl lastiğin patladı?
Ya bilmiyorum ya, kimsenin günahını almayayım ama bir adam patlattı galiba. on dakikaya kadar gelirim ben.
Yok canım, sen şimdi gelme. Ben arayacağım seni sonra.
Ezel, konuşmamız lazım. Sonrası yok bunun.
Kapatıyorum, arayacağım seni. Tamam? Kerpeten Ali.
Var mı diyeceğin bir şey?
Ben dedim zaten. Bir daha o silahı bana doğrultursan kullanman gerek dedim.
Ezel. Gözünde gördüm arkadaş. Bu sefer başka. Sen de anladın.
Evet.
Sanki yolun sonuna gelmişiz gibi değil mi?
Ne saklıyorsun benden Ezel? Öyle bir şey var ki bütün gece işkence yapsam sana söylemezsin.
Söyleyeceğim Ali. Daha zamanı değil ama.
Öleceksin lan, öleceksin. Daha ne zaman söyleyeceksin?
Sonra.
Ne yapmışlar sana oğlum? Sana öyle bir şey yapmışlar ki bir garip olmuşsun lan sen. Cidden korkmuyor ölmekten ha. Niye?
Çünkü bu ilk olmayacak Ali.
Hani insanın dilinin ucuna bir şey takılır da çıkaramaz. İşte öyle bir şeysin sen bana. Tanıyorum ben seni. Ne saklıyorsun benden Ezel? Kimsin lan sen?
Dikkatli bak.
Arkanı dön. Arkanı dön! Son söz.
Bahar'ın hastalığı tekrar başladı. Tedavi olmazsa ölecek. Tedaviye başlamasını sağla.
Biliyorum. Denedim. Ama bir tek seni dinliyor o kız.
Son sözümün bu olduğunu söyle. Dinler.
Aa! Yapamıyorum, sana yapamıyorum. Tefo! Çıkar tabancanı. Çıkar tabancanı! Daya kafasına.
Bas tetiğe.
Abi.
Tefo! Kimin tarafındasın sen? Göster bana. Şimdi.